Geçmişten günümüze kadar yerleşme yerinin seçiminde ve yerleşmelerin gelişiminde bir takım doğal ve beşeri faktörler etkili olmuştur. Aşağıdakilerden hangisi yerleşmelerin yer seçiminde ve gelişiminde etkili olan beşeri faktörlerden birisi değildir diyor. Bakalım. Ekonomik faaliyetler evet beşeri faktörler içinde yer alır. Kara ve denizlerin dağılışı beşeri değildir, doğal faktördür. Ulaşım koşulları, olanakları beşeri, göçler, bilimsel ve teknolojik gelişmeler vardır. Cevabımız B seçeneği. Yükseltinin fazla olduğu dağlık ve engebeli alanlar genellikle yerleşmeyi sınırlandırıcı bir etkide bulunur. Buna göre bu alanların orta kuşakta yerleşim yeri olarak çok fazla tercih edilmemesinde özelliklerinden hangilerinin etkili olduğu söylenebilir. Bakalım. Tarım başta olmak üzere ekonomik faaliyetlerin sürdürülebilmesi için alan dardır. Doğru. Dağlık ve engebeli alanlarda özellikle nedir? Tarım faaliyetleri sınırlıdır. O yüzden insanlar oraya çok yerleşmez. Bu bölgelerde ulaşım zordur. Doğru. Yükseltiye bağlı olarak iklim şartları zorlayıcıdır. Doğru. Orta kuşak zaten ılıman kuşaktır. Ilıman kuşak olduğu için insanlar yükseklere değil daha alçak kesimlere yerleşirler. Cevabımız E seçeneği. Kırsal, mes- kırsal yerleşmelerde mesken yapımında özellikle kullanılan malzeme çevredeki doğal ortam koşullarına göre ahşap, taş, toprak ve benzeri olabilmektedir. Ekonomik gelir seviyesi arttıkça kırsal yerleşmelerde betonarme meskenler de yapılmaktadır. Şehirlerde meskenler genellikle betonarmedir. Meskenlerde kullanılan malzemenin belirlenmesinde iklim, yer şekilleri, doğal ortam, malzeme yani taş, bitki örtüsü vesaire olabilir. Kolay temin edilmesi gibi faktörler etkilidir. Ahşap meskenler genellikle ormanlık alanlarda ne yapılır yapılır demiş. Buna göre dünya haritasında verilen numaralandırılarak gösterilen bölgelerden hangisinde kırsal kesimde ahşap evlerle karşılaşılmaz diye soruyor. Bakın bir numara burada özellikle iğne yapraklı ağaçların olduğunu görüyoruz. Burada tabii ki de insanlar ahşap mesken kullanır. iki numara Amazon havzası. E tabii ki de bol orman vardır. Ahşap mesken kullanılır. üç numara özellikle yine baktığımızda sert karasal iklim, iğne yapraklı ağaçların olduğu tayga ormanları vardır. Doğrudur. dört numara arkadaşlar burası çöldür. Çölde zaten biz ne yapamayız? Ormanı da bulamayız, ahşabı da bulamayız. Bakın dört numarada özellikle Muson Hassası, Muson Hassası şey beş numara pardon. Muson Hassası'nda tabii ki de orman ve ahşap mesken yaygındır. Cevap D seçeneği. Kır yerleşmelerinin özellikleri arasında aşağıdaki verilenlerden hangisi bulunmaz? Bakalım. Tarım, hayvancılık, ormancılık gibi ekonomik faaliyetler ön planda olduğu için küçük yerleşmelerdir. Doğru. Farklı ölçütler kullanmakla birlikte kır yerleşmelerinde nüfusun yirmi binin altındadır. Özellikle köy yerleşmeleri iki binin altında ama köyden daha büyük olan belde yerleşmeleri vardır. Kır yerleşmelerinin yer seçiminde, gelişiminde ve meskenlerin kullanılan yapı malzemesinde doğal çevrenin etkisi azdır demiş. Hayır. Kırsal yerleşmelerde en etkili faktör doğal çevredir. Doğal çevre sana ahşap verirse ahşaptan yaparsın, taş verirse taştan yaparsın.
Gelişmişlik seviyesi düşük, ekonomik, ekonomisi tarıma dayalıdır. Doğru. Kır bölgeleri özellikle baktığımız zaman coğrafi ortamına, kültürüne, ekonomik faaliyetlerine göre değişiklik gösterir. Doğrudur. Cevap C seçeneği. Aşağıdaki haritada Anadolu'da ve Trakya'da kullanılan ve kurulan ilk yerleşim alanları işaretlenmiştir. Bunlardan hangisinin yerleşim alanı ve barınma alanı olarak kullanılması diğerlerinden daha öncedir diye soruyor. Buraya baktığımızda arkadaşlar en erken kullanılan burada tabii ki de Yarımburgaz diyeceğiz. Yarımburgaz mağarası olacaktır. Cevabımız A seçeneği. Dünyada bilinen ilk nüfus sayımları Çin, Sümer ve Mısır toplumlarında tahsis edilecek vergi miktarını ve orduya alınacak asker yapısını belirlemek amacıyla yapılmıştır. Türk tarihine bakıldığında ise Osmanlı Padişahı ikinci Mahmut tarafından gerçekleştirilen ilk nüfus sayımının bin sekiz yüz otuz bir benzer bir amaca yönelik olduğunu söylenir. Buna göre günümüzdeki modern nüfus sayımlarındaki amaçlar arasında hangisi bulunmaz? Kadın erkek oranını belirlemek var. Kentsel kırsal nüfus oranı tespit etmek vardır. Bir önceki sayıma göre artış oranı tespit etmek tabii ki de. Nüfusun yaş gruplarına göre dağılımı tespit etmek var. Ama arazi kullanım oranlarını tespit etmek gibi bir amacımız yok arkadaşlar. Cevabımız E seçeneği. Aşağıda bazı ülkelerin iki bin yirmi iki yılı doğum ve ölüm oranları gösterilmiştir. Buna göre hangisinde nüfusun ikiye katlanması için gereken süre daha kısadır? Arkadaşlar, bir ülkede doğum oranları ne kadar fazlaysa nüfusun ikiye katlanma süresi o kadar nedir? Kısadır diyeceğiz. Bakalım Norveç dokuz nokta dört, sekiz nokta bir, on nokta altı, sekiz nokta sekiz ve on beş nokta beş. Doğum oranları binde doğum oranı on beş nokta beş. Yani doğum oranları fazlaysa nüfusun ikiye katlanma süresi çok daha kısa olacaktır. O yüzden cevabımız Kosova, yani A şıkkı. Dünyada nüfusun durumunu belirlemek ve dünya üzerinde bulunan iki farklı yeri karşılaştırabilmek amacıyla nüfus yoğunluğu ölçütü kullanılır. Herhangi bir alanda yaşayan nüfus ile o alanın yüz ölçümü arasındaki oran aritmetik nüfus yoğunluğunu vermekte ve bu yoğunluk kişi başına kilometre kareye düşen nüfus olarak ifade edilmektedir. iki bin yirmi üç yılı itibariyle dünya yaklaşık olarak sekiz milyar nüfusu ve yüz otuz iki nokta yüz otuz üç nokta dört milyon olarak karaların yüz ölçümüne bölündüğünde kilometre kareye elli sekiz kişi düşüyormuş arkadaşlar dünyada. Buna göre dünya haritasında numaralandırılarak gösterilen bölgelerden hangisinde aritmetik nüfus yoğunluğu diğerlerine göre daha fazladır diyoruz. O zaman nüfusun fazla olması lazım. ikide nüfus seyrek arkadaşlar, çok fazla değil. üç numaraya bakıyorum, zaten çöl. bir numara ortası, eğer doğusu verseydi doğruydu ama ortası nüfus seyrek. dört numara kuzeyde, eğer Batı Avrupa'yı verseydi olurdu. Bakın beş numara Çin'dir. Çin'de tabii ki de aritmetik nüfus yoğunluğu çok fazladır. Cevabımız E seçeneği.
Geçmiş dönemlerde göçebe yaşam tarzının etkisiyle sürekli göç, at-, göç etmek zorunda kalan insanlar günümüzde farklı sebeplerden dolayı göç etmektedir. Aşağıdakilerden hangisi göçün ekonomik nedenleri arasında sayılmaz? Bakalım. İş imkanları evet sayılır burada. Yine baktığımız zaman doğal zenginlikler, evet, gelir dengesizliği, toprakların miras yoluyla parçalanması vardır. Ama savaşlar bir ekonomik neden değil, nedir arkadaşım? Siyasi nedenler içerisinde yer alır. O yüzden cevabımız E seçeneği. Aşağıda bir ülkeye ait nüfus piramidi gösterilmiştir. Buna göre aşağıdaki verilenlerden hangisine ulaşılamaz demiş. Bakalım. Son yıllarda doğum oranları azalmıştır. Evet, tabanın birazcık daha daralması son yıllarda özellikle doğum oranının azaldığını gösterir. Doğru. Çalışanların yaş ortalaması yüksektir. Evet, ülke gelişmiş bir ülke. altmış beş yaş üstü nüfusa baktığımız zaman çok geniş bir nüfusun olduğunu görüyoruz. O yüzden çalışan nüfusun yaş ortalaması yüksektir. Yaşlı bağımlı nüfus oranı fazladır. Evet, altmış beş yaş üstü nüfus fazla. Demografik yatırımlara olan ihtiyaç artmaz. Demografik yatırımlar gelişmemiş ülkelerde fazladır. Genç nüfusun fazla olduğu yerde fazladır. Gelişmiş ülkelerde demografik yatırımlar azdır diyeceğiz. Nüfusun eğitim seviyesi yüksektir. Evet, bunu da söyleriz. Cevabımız D seçeneği. Aşağıdaki tabloda bir ülkede yıllara göre çalışanların sektörel dağılım oranları verilmiştir. Buna göre söz konusu ülke için hangisi söylenemez diyor. Bakın bin dokuz yüz yirmi yedi yılında tarımda çalışan nüfus yüzde seksen dokuz iken günümüzde yüzde on altıya düşmüş. Hizmet sektörü yüzde altı iken, şey sanayi pardon yüzde yirmi beşe, hizmet yüzde beşten yüzde elli sekize. Yani ülke gelişmiş diyoruz. Bakalım. bin dokuz yüz yirmi yedi yılında çal-, tarımda çalışan nüfus oranı hizmet ve sanayinin toplamından fazladır. Evet, yüzde seksen dokuz zaten fazla. Sanayide çalışanların oranı sürekli artmıştır. Bakalım altı, on iki, yirmi altı, yirmi altı nokta dört, yirmi yedi ama yirmi beşe düşmüş, görüyor musunuz? Sürekli bir artış var mı? Yok. Cevap B seçeneği olacak burada. Kesinlikle yanlıştır diyoruz. Genel olarak hizmet ve sanayi sektöründe çalışanların oranının artması ülke ekonomisinin geliştiğini gösterir. Doğru. Tarımda çalışanların oranının azalmasında diğer sektörlerin hızlı bir şekilde büyümesi etkili. Evet. iki bin yirmi yılında çalışanların en fazla istihdam edildiği sektör hizmettir. Evet, bu da doğru. Cevabımız B seçeneği.